Bir de şu var, bu geceden itibaren biz şu anda sevgili Bışar ve sevgili Samet'le BTV ekranlarında bu işi yaparken şu anda Galatasaray camiası Okan'ın altına şeyi vermeye başladı, odunu. Odun verilir, ateşler yakılır, fokur fokur kaynar. Hadi görürsünüz bakalım akşam ne olacak Okan'la ilgili.
Hocam şu var. 8'di, 6 oldu. 6 7, şimdi 4 oldu. Gidiyor ya yavaş yavaş puan farkı kapanıyor. Mesela Galatasaray 8'di 11 oldu, tekrar 8'e düştü değil. 8'di 6 oldu, şimdi 4'e düştü. Yavaş yavaş gidiyor. Bazı şeyler kontrol elden gidiyor. Onu görmek lazım. Bir de ben Okan Hoca'nın çok ciddi anlamda sosyal medyadan etkilendiğini düşünüyorum. Yani özellikle Galatasaray camiasının içinde ya da Galatasaray basını, Galatasaray medyası Okan Hoca'yı eleştirdikçe hoca da onlara malzeme veriyor daha fazla. Yani ya bugün Cuesta'yı almanın, oyunu almanın hiçbir mantığı yok.
3-2 öndesin.
Bugün hani Lemina'yı oyundan almanın hiçbir mantığı yok.
Cuesta'yı transfer etmenin 8 milyon euro vermenin mantığı var mı?
Oraya geleceğim. Oraya geleceğim.
Cuesta Avrupa'da yazıyorsun, Lemina'yı yazmıyorsun kardeş. Bana bunu birisi bunu anlatsın bana.
Hocam Cuesta'yı yazıyorsun, Lemina'yı yazmıyorsun. Bu arada da listendeki Muslera'yı gönderdiğin için Cuesta'yı mecburen yazıyorsun. Stoper eksiğin var diye Avrupa'ya.
Nelson'u.
Nelson'u göndermesen, tabii Nelson'u göndermesen Cuesta'yı yazmana gerek kalmayacak.
26 yaşındaki Danimarka milli takım oyuncusu.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Bunu bana anlatmayacaksın.
Şimdi dolayısıyla sen yani hatalar silsilesi üzerine hareket ediyorsun. Ve inat, çok ciddi bir konsantrasyon kaybı. Yani bugün mesela ben açıkçası Muslera ve Osimhen'in konsantrasyonunu Okan Hoca'da olduğunu düşünmüyorum. Yani eğer Galatasaray yönetim anlayışı, Galatasaray teknik adam anlayışı bu şekilde oyuna müdahaleleriyle oyuna zarar verir hale gelmişse burada herkesin kendini bir sorgulaması gerekiyor. Yani
Ne demek herkesi? Bir kişinin kendini sorgulaması, ne herkesi?
işte hocam
Okan Buruk'un kendini sorgulaması gerekir.
herkesten kastım en başta Okan Buruk. Yani bu kadar medya içerisinde dalıp medyadakilerin ona istifa istifa demesine, sosyal medyada Twitter'da 3000-4000 kişinin ona istifa demesiyle takılı kalırsa Okan Hoca hiçbir zaman hayalini kurduğu Real Madrid, Barcelona, Liverpool'da falan çalışamaz.
Başka ikinci adam yok.
Takılmaması gerekiyor. Hala bugün 25 maç, 5 beraberlik, 20 galibiyet. Hala namağlup gidiyor Okan Hoca. Yani bardağa nerede baktığıyla alakalı bir durum var ortada. Bugün daha konuştuk Samet'le. Bu akşam maça çıkana kadar bütün algı şu. Galatasaray takımı çok gol yiyor, Fenerbahçe takımı çok iyi savunma yapıyor. Fenerbahçe takımının yediği gol 23, Galatasaray takımının yediği gol 23.
26 oldu şu an.
Ya şimdi 26 oldu. Bu akşama çıkana kadar diyorum. Şimdi böyle bir ortamda dahi bu algılar olguların önüne geçiyorsa ve Okan Hoca da dahi bundan etkileniyorsa büyük bir soru işareti var zaten. Ben olsam bu kadar etkilenmem. Etkilendiği için de Cuesta'yı da oyuna alıyor. Ya Cuesta'nın sana o anda vereceği hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Abi Lemina'yı tut. Çok mu üçlüye dönmek istiyorsun? Kaan Ayhan'la dön.
Yani benim mantığımın almadığı yer burası. Ya da Yusuf'la skora gitmeye çalışıyorsun.
Son dakika.
Abi Yusuf zaten son Konya maçında da sana bir şey üretmemiş, vermemiş. Ve bugün yani Osimhen olmasa falan zaten Galatasaray'ın var yani birinci gol Osimhen'in zorlaması alınan bir penaltı.
Bir puan da alamazdın o zaman.
İkinci gol Osimhen'in zorlaması alınan bir faul. Üçüncü gol maçın kahramanı bu arada Muslera. Ya sen şampiyonluğu oynuyorsun, lider takımsın ve dönüyorsun. Senin yıldızın, maçtaki yıldızın Muslera oluyor. Bir de hakikaten bu da olacak iş değil. Ya Kasımpaşa'yı oynuyorsun. İlk maç 3-3, ikinci maç 3-3. Ha bu kadar artık hani aynı hataları sürekli olarak tekrar etmek çok artık hani akıl kârı işte değil. Dolayısıyla şunu söyleyeyim. Yangıncılar başardı. Bayılıyorlardı. Okan Hoca, Okan Hoca aşağı, Okan Hoca kötü, Okan Hoca berbat. Bir algı oluşturdular. Okan Hoca da onlara çanak tutuyor şu anda. Kusura bakmasın. Okan
Bir dakika affedersin ya. Algıcılar falan değil. Onlara ben ileri görüşlü çocuklar.
Yok hocam.
Bu Okan Hoca ile. Bak yine bu sene şampiyon olabilir Galatasaray Lig'de. Ama Okan Hoca Galatasaray'ın hocası değil. Bunu anlamanız. Çünkü Galatasaray 724 bin kilometre karenin takımı değil. Edirne dışı takım. Yaşamış, yaşatmış. E tamam.
Dursun.
Yine şampiyon olursun. Olmaz, olmaz. Bak Alkmaar maçında sahanın yıldızı yedek kaleci Günay'dı. Maç 7-2 bitecekti.
Doğru.
Bugün Muslera. Hala şuna sığınmasın Okan. Bak bir de şimdi bundan sonra şöyle ayaklar başladı. Ligin 23. haftası örneğin, ikinci haftası hala 4 puan öndeyiz. Bu akşam Fenerbahçe'nin kazandığını öngörerek veya varsayarak konuşuyorum. Ama iyi gitmiyor ki takım. Bugün 3 gol yedin, 3 net var.
Son 6 maç gitmiyor.
3 gol yedin 3'e. Ha yakaladığın da var, kabul ediyorum bunu. Yakaladığın da yani maç normalde 6-6 bitebilirdi. Ve bak ben ona bilmem. Rize'de son anda zıpladın. Osimhen'in becerisiyle.
Osimhen'in sağ
Son anda zıpladın.
Bugün de atabilirim.
Bugün de son anda zıplayamadın.
Tabii. Şey versene de son 6 maçtaki istatistik Galatasaray'ın. 6 maçta bir galibiyet hocam. Yani o da Rize maçı.
Bana niye söylüyorsun ya? Okan abinize söyleyin kardeş. Okan Galatasaray'ı intihara götürüyor.
AZ Alkmaar maçı 4-1 yenildin.
Yani
Rizespor'u 2-1 yendin. AZ Alkmaar 2-2, Fenerbahçe 0-0, Konya 0-0, Kasımpaşa 3-3. Bugünkü mücadelede Fenerbahçe maçının ilk 11'i ile çıktı de Okan Hoca. Hani Fenerbahçe maçında takım başarılı mıydı ki aynı konuda çıkıyor.
ya şu var Samet bak. Sen bugün çok olağanüstü hücum girişimleriyle gol bulmadın.
Osimhen'in bireysel kalitesi, Sara'nın duran top kalitesi, Davinson'un hava topu kabiliyeti. Yine Osimhen'in bak attığı ikinci gole bak, üçüncü gole bak. Muslera'nın uzun diktiği. Savunma oyuncusunun hata yapacağına inanıyor. Topa hiç gitmiyor. Savunma oyuncusu hata yapıyor, topu alıyor gidiyor, golünü atıyor tertemiz. Şimdi ya sen Osimhen'in mükemmel oyunu ve Muslera'nın bireysel yetenekleriyle oyunda kalıyorsun aslında. Oyun anlamında çok ciddi bir yitirme var güçte. Ama hani abi şöyle bir şey var. Frankowski'yi aldım, üçlü oynayacağım diye Morata'yla beraber Frankowski'yi dörtlünün bekine geçirdi. Ya Jelert biraz formda, bari Jelert'i dörtlüde oynattı.
Bak kardeş, ben reçete yazayım mı?
Yazın hocam lütfen.
Hayat, hele hele futbol, ödül ve ceza ile gider.
Tabii.
Alemi cihan olsan, Jose Mourinho olsan, rahmetli Jupp Derwall olsan, Jürgen Klopp olsan, rahmetli Maradona ceza ve ödülle gider. Bu sene bu Cuesta ve Jelert'e milyonlarca, 20 milyon euro yakın para verip bir tanesini oynatamıyorsun, bir tanesi futbolcu olup olmadığı belli değil Cuesta'nın.
9 9 8 tabii 17 milyon. Belli değil hocam.
Sürekli Avrupa'da vasat takımla eleniyorsan bu gece Okan gönderilmelidir.
Oo.
Bazen radikal kararlar, bak kan kaybediyorsun, tekrar söylüyorum.
Çok çok ağır konuşuyorsunuz hocam.
İç kanama var, tansiyonun sürekli düşüyor. Hala yaşarsın bu tansiyonla. İç kanama var.
O zaman Galatasaray reçetesi kimi getireceksiniz hocam?
Müdahale lazım. Bak bugün 4. Bak kardeşim bazen ya bir dakika ya, dünyanın en büyük kulüpleri de hoca kovuyor kardeşim.
Kim gelsin?
Dortmund göndermedi mi Nuri?
Gönderdi.
Yani Nuri kimi büyük hoca değil Nuri. Dortmund en büyük takım değil. Bayern Münih'i de yolladı, Paris'i de yolladı, City'si de yolladı. Bana şunu kimse demesin. 2 senelik şampiyonluğu. Zaten Galatasaray birinci, ikinci olacak kardeşim.
Evet.
2 senelik ne kredisi? Avrupa'da kredin sıfır. Kredin sıfır ve kan kaybı geliyor. Özellikle yaptığın transferler fiyasko. Okan'ın namuslu adam olduğunu bilmesem bu işlerde hanutun mu var diyeceğim.